Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz. Bugün Lefkoşa'nın en büyük lunaparkına geldik. Güney Kıbrıs'tayız. Bu lunapark yılın bu döneminde Christmas temalıdır. Zaten görebildiğiniz üzere böyle bir odacık yaptılar ve müzikleri de artırdık, sonra artırırlar. Şimdi aletlerin yanına gidelim ve size küçükten büyüğe olmak üzere aletleri tanıtayım. Hemen sonrasında da teker teker binip canımıza kastedelim. Şimdi gelin benimle dışarı çıkalım. Evet, şimdi böyle bir roller coaster'ın önüne geldik. Görebildiğiniz üzere çok küçüktür ama çok hızlı şekilde önce öne döner, sonra durur, bitti zannedersiniz, geriye dönmeye başlar. Tam kusturma makinesi. Böyle görebildiğiniz üzere etrafta Christmas temalı böyle atlar, Noel babalar, kardan adamlar falan var. Onun yanında kurbağa temalı, kurbağa görünümlü bir şey var. Bildiğiniz bizim uçaklar gibi yukarı aşağı gider ama bunun tek farkı random şekilde gider. Elinizle kontrol etmezsiniz. Cuma günü olduğu için biraz kalabalık var. Güzel bir günde geldik. Böyle bir bakalım. Oo, 10 euroymuş sadece bir çekiliş. Düşün 10 euroya çöpe at, daha çok gelme şansı var geri. <laughs> Değişirmiş ödülden ödüle. Küçük ödüllere 4 euro, 5 euro, 10 euro olarak değişir. O alet çok güzel gözükür ha. 2 euroya da var. Çivi çakarlar tahtaya. Bu gerçekten güzel gözüküyor. 2 euro varsa atacağım. Nasıl?
Çok iyi.
<laughs> Bununla gezeyim. Like this, right?
Yes, and you let to go.
Okay.
75.
Ah, 74. <laughs> Thank you so much. Have a nice day. Bye bye. Ah be, bir sayıyla kaybettim. Her şey çok para arkadaşlar. O yüzden canımızı gerçekten riske atabilecek şeylere binecek. Burada bildiğiniz atçıklar var. Ama yani atçıklara binmek için 150 TL verilmez. Bence, kendi düşüncem. Aha, burada bir şeyler var, gelin. Dolandırıcı abi buradadır. <laughs> Şut mut çeken bütün paranı alır sana <laughs> kaçar. Bak gene silah milah doldur. O vuracak da bizi. Bak kaleci döner, şut çekerik. Burada basket var. Şimdi devam edelim. Yemek yeri var. Hamburgercik, dönercik. Burada da bir şeyler var. Beni ilgilendirmez gibi durur. <laughs> Sabun mabun gördüm, ben kaçayım dedim. Burada takım malzemeleri. Boşuna verdik 100 TL. Boşaya gittik 100 TL verdik ya. Alamadık da kazanamadık da. Olay burasıdır. <laughs> Vur vur vur.
Vuracağım.
Çekelim seni. Hadi bakayım. Yeni rekor Türk gücü. Hadi vuralım biz de. <laughs> Ne yaptı? Yedi bize. <laughs> Çocuğu temizliyorduk.
Bu rekor yalandır. Gel buz patenine bakalım. Nasıl yapacak bunu? Ben aksiyon kamerasıyla düşerim herhalde. Sadece 1 saat girilebilirmiş buz patenine. 1 saati de 10 eurodur. En son aktivite olarak buz patenine girecek. Gelin birazcık bakalım sağa sola. Basıyordum yanlışlıkla çocuğu. Her yerde para avı var. Her yerde para avı var. Hepsine de giresim geliyor. Aha aldı. Nedir gelin izleyelim biraz. Her ahtapotun üstünde sayılar varmış. Ahtapotları tutarak puan toplamaya çalışırsınız. 3 tokendir 3 eurodur girişi. 8 puan toplarsanız küçük ödül, 9 puan orta ödül, 10 puan da büyük ödül kazanırmışsınız. 3 tane ahtapot yakalan, random şekilde bir sayı toplan. Dediğimiz puanları tutturursa ödüller kazanın. 1 ile 4 arasında bir sayı yazar hepsinde. Büyük ihtimal büyük bir çoğunluğunda 1 bir yazar. <laughs> Ki kimse kazanamasın. Oo, buradan çok güzel kokular geliyor. Oo, çilekler şeyler, vallahi güzel kokular geliyor buradan ha. Krep var, waffle var, çilek çubuğu var, muz çubuğu var ve marshmallow çubuğu var. Çikolataya bandırılmış, Nutella'ya bandırılmış meyveler. Hadi Real Madrid topu. Bunlar hayatımda gördüğüm en büyük sahtekarlıktır. Biz çocukken oyuncak verirlerdi. Yaklaşık 10-15 senedir hiçbir şey vermez bu aletler. Ben bu kadar yüksekte durmaktan korkarım. Aha ölüm aleti. Aha çalışıyor, gel. Çok korkunç bir alet ya. Akıl işi değil. Öldüydüm ben. Ben öldüydüm. Orada bitirdiydim. Ne olur bayvan. Aman Allah'ım aman. Artık binelim. Evet arkadaşlar, şu an arkamda gördüğünüz yerden tokenleri alacağız. Her token 1 eurodur. Şimdi geçip 10 adet token alacağım. Aletler 5 euro, 4 euro, 3 euro olarak değişir. Şu an bir 10 token alıp ilk aletlere, direkt yanındaki aletlere bineceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş artıracak artık. Şimdi tokenleri alma vakti. Böyle arkadaşlar 10 euro ile 10 adet token alıyoruz. Bir tık pahalı bizim tarafa göre ama yapak bir şey yok. Hello, can I take 10 coin? Thank you. Kadına daha konuşmadan verdi de bana 10 coin'i, 10 euroyu gördüğü gibi. Evet arkadaşlar, geldik böyle en büyük gözüken roller coaster'ın önünde durduk. Şimdi sıraya girelim ve artık yavaştan başlayalım.
5 token.
Çok iyi, çok iyi. 5 euroymuş. Bunun fiyatı 5 euroymuş arkadaşlar. Şimdi gördük. Yükseliyor. Ondan sonra da böyle içerideki şeycikler yuvarlak daire şeklinde döner. Etrafında 360 döner döner ve sen hala daha rayın üstünde giden roller coaster'ın dönen hali. 120 santimden uzunum. Sarhoş değilim, hamile değilim. Kalp sıkıntılarım biraz var. O da problem olmaz herhalde. Onun dışında mental sıkıntılar der. O da biraz var, biraz var.
Ucundan geçerim. Boy kontrolünü yaptık.
Ses şekilde yapıyoruz burada.
<laughs>
<laughs> Adamlar bakıyor.
Bu da adamlar umurunda değil. Sen geçen kendin ölçünün. Uyarsan tamamsın. Uymazsan da tamamsın. Galiba bu alette bırakmayacaklar beni kamera tutayım. İnşallah bırakırlar. Bırakırlarsa çok güzel olacak. Çok korkarım arkadaşlar, benim yükseklik korkum var. Yükseklik korkum. Kurallarda hiçbir şey bırakmazlar. Telefon, gözlük, mözlük, çanta manta ama sıkıntı değil. Halledecek bir şekilde böyle tutacağım, görmesin. Hadi bakayım. İnşallah almazlar kamerayı. Gidiyorum.
Benimki tam kapanmadı, açılacak haberin olsun.
Benimki de kapanmadı, sıkıntı değil.
Haberin olsun.
Başladı çok hızlı. <laughs> Çok hızlı başladı. Hadi bakayım. Allah.
Aa, döner daha.
Allah.
Oh shit. Hayır.
Hayır, arka arka gitmeyelim. Arka arka gitmeyelim. Arka arka gitmeyelim.
Tutun.
Arka arka tek elim var. Arka arka gitmeyelim. Lütfen dönme, dönme, dönme. Dönme. Ha böyle güzel. Böyle güzel. Dönme. Böyle çekeyim size. Allah, arkada biri ölür. Hadi bir şey oluyor. Yapma. Aa! Aa! Hayır.
Geri olmaz.
Aa, geri yapma. Geri değil. Aa! Aa! Hayır. Aa!
Ben düştüm.
Aa! Aa! Açılma. Aa! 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 Hayır.
Ayaklarınla da bas. Ayaklarınla da bas.
Aa! Aa! Dur! Dur! Dur!
Düştüm ha.
Hayır. Hayır.
Oh.
Dur. Geri geri giderik. Gitme. Gel. Yapma. Dur. Hayır. Hayır. Durur değil, bir turdur değil. Bir tur olsun. Allah'ım.
Oh.
Dönme, dönme, başım döner. Aa! Yapma. Lütfen. Ah, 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 ölüyorum. Yapma. Ah! Ah! Allah. Ah!
<laughs> Çok iyi lan. Çok iyi.
Ölüyorum.
Çok iyi.
Bunda böyle olduysam diğerlerini hayal bile edemiyorum. Oh! Oh! Geri geri çok kötü. Geri geri düşmesi. Oh!
Geri geri uzundan indik ya.
Oh!
Mükemmel.
Gel hızlıya gidelim. Görev 1.
Tamamlandı. Şimdi yüksek olmayan ama çok hızlı olana gidiyoruz. Geri geri yüksekten bırakması çok kötüydü.
Kalbim çıktı. Ondan sonra birine alıştın.
Oh. Ben alışamam, yükseklik korkum var. Başladığım saniyeden ruhumu teslim ettim ve bittiğinde geri uyandım. Ben ölüyordum, gerçek anlamda ölüyordum. Ya şaka değildi, çok korktum. Bunda korkmam herhalde ya.
İnsanların canı çıkar.
Bu çok hızlı döner. Böyle yüksek değil ama aşırı hızlı döner. 180 kilometreyle böyle böyle döndüğünü hayal et.
Bir de elinde kamera var.
Bir de elinde kamera varsa. Bu arada kamera her şey yasak yazar her yerde ama YouTuber gördükleri gibi direkt alırlar. <laughs> YouTuber'lara her şey serbest. Böyle size göstereyim arkadaşlar. Arabalarımıza bindik. Piyasa yapmaya çıkıyoruz. Kaldırma kaldırma artık. Tamamdır derim, kaldırır. Böyle bir demiri var ama biz kaparık demiri. Kimse gelmez kapatsın. Ve yani açılır bunu yukarı gittiğimizde. İnşallah ölmeyik. Arkamızdaki çocuklar ölçülerden kısadır. Dur abi geliyor. Abinin umrunda değil. Kapşonunu çektik. Gitti odasına otursun. Arkadaki çocuklar bu arada daha kısadır. 1.50'den kısadır onlar. Abi açık bu. Aha başladık. Abi açık. <laughs> Bir de kontrol eder gibi dokundu da geçti. Sence kapalı mı bu? Yavaştır be bu, bunda problem yok. Aha hızlanır.
Birinin açıktır galiba.
Aynen, gerçek anlamda birinin açıktır. Reis şüphelendi, durdurdu, ben kamerayı kapadım direkt. Yavaş be bu, bunda problem yok.
Bir de
Aha hızla vites attı. Erken oturdun ama olsun. Evet, evet. At oğlum vitesi. 1000 horsepower Honda Fit daha hızlıdır bundan. Kardeş ben uçarım bundan ha.
al.
Sola kayarım. Bro. Soldayım ya. Soldayım.
Vallahi açıktı bu.
Ve açılır. Yeter. Yeter.
Kamera senin yüzünden fazla dönerim. Adam torpil yaptı. Abi!
Ölüyorum. Şimdi geri dönerim. Hadi. Let's go. Geri geri olmasın. Ölüyorum. Teker olmaz. Düşüyorum. Geri geri gitme.
Çocuk ölüyor beyler. Çocuk ölüyor arkayı çek. Çocuk ölüyor arkayı çek.
Çocuk ölüyordu.
<laughs> Ben de ölüyordum.
Ölüyordu, demire tutulurdu. Ayakları çıktı içinden. Ölüyordu çocuk. Ayakları çıktı içinden, demire tutulur. Demire tutulurdu sanki.
Bayıldım galiba. Bayıldım galiba biraz. Kardeş bayılıyorum. IShowSpeed arkamda arkadaşlar. Biraz oturmaya ihtiyacım var. Buna binsem şu an bayılırım büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, en tehlikeli iki alete bindik. Şimdi biraz su molası, hayata geri dönelim. Ama bu iki alet bile benim adrenalin seviyemi gerçekten uçurdu. Videolar aşırı derecede çok merak ederim. Çünkü gerçekten neler yaşandı acaba? Çünkü tek hatırladığım şey bitişi ve başlangıcı. Bir düşündüm. Sadece binerken bir de biterken. Bir de Aral bağırırdım ha. Çocuk arkada düşüyor, çocuk arkada düşüyor, çek beni. Ben baygın yatırım. Dedim arkada çocuğu çek, arkada çocuğu çek. Bindiğimiz aletlere 10 üstünden puan veriyorum. Öncelikle yüksek olan ve 360 dönene puan veriyorum. Onda daha çok korktum, gerçekten çok korktum. Çünkü dönerken bir de geri geri kaldığımda da yüksekten bırakır, inanılmaz kötü olur. Çünkü direkt uçacak mısınız gibi hissedersiniz üstünden ve ayaklarınızı basıp tutmazsanız sıkı çok kötü olur. Kayarsınız sürekli ve bir yandan da kamerayı tuttuğum için tek elle biraz zor oldu. Ama gayet adrenalin için eğlenebileceğiniz bir alettir. 10 üstünden 7 verdim ona. Bu süratliden çok çok keyif aldım. Gerçekten çok zevk aldım. Daha az korktum ama çok zevk aldım. <laughs> Bayılmış da olabilirim. <laughs> Ama çok zevk aldım. Çünkü çok güzel böyle bir şey de yapaman. Sadece süratli giden ve böyle böyle giden, sürekli böyleydim. Daha çok eğlendim süratli olandan. Eğlence açısından puan verirsem o 7, ona 8 verdim eğlence açısından. Korkma açısından diyeceksen tam tersi olur puanlar. Buna 8 verdim. Ona 6 verdim diye hatırlarım ama bayılmış da olabilirim. Yani düz giderken çok eğlendim, onu bilirim. Ama geri geri giderken ya bayıldım ya hatırlamam ya bir şey oldu ama bir ara kilitlendim, böyle kaldım. Tam arkamdaki çocuk, ilk videoda dediğim bu çocuğun boyu 1.50'den kesin kısadır dediğim çocuk düşüyordu. Ben de bayıldım galiba. Ara vurur ben, çek begeni çek begeni, çocuk düşüyor. Ben çekemiyorum. Kilitlendik oğlum, tutarım. İnanılmaz ya, gerçekten inanılmazdı. Şimdi buz pateni ve ne yapalım? Sen seç. Buz pateni kesin aga. Buz pateninde çok eğlenecek. Dönme dolaba biniyoruz. O da çok çok yükseğe çıkar. Biraz gökyüzü çekerek güzel olur. Ve arkasından buz pateniyle videoyu kapatacak. Şimdi dönme dolaba gidelim. Hayır, bir de arkadaşlar siz izlerken zannedeceksiniz şaka yaparım çünkü çekemedim. Öyle gülesiniz ya bağırırım zannedeceksiniz ama canım çıkıyordu. Şimdi ben yükseklikten de korkarım. Baksanıza ne kadar büyüktür o dönme dolap. Ona binecek. Ben yani yavaş bile olsa yükseklikten de korkarım. Buna biniyor arkadaşlar, baksanıza. Devasal bir şeydir. Gerçekten devasal bir şeydir. Gelin gidelim. Büyüklüğe bak. Vallahi büyüktür ha. Vallahi böyle yaptım da ucu gözükmez. Mesela ben eğlenmem böyle şeylerden genelde. Ama inşallah eğlenirim ben de.
Sorry, Hasan, famous.
Not famous, but I'm a YouTuber.
Can we take a picture?
Yes, we can.
Thank you.
Thank you bro. See you. Thank you so much. Bye bye.
Are you famous?
Say hello.
Hello.
<laughs> Yes, thank you so much. Fotoğrafta çekindik. Fotoğrafımız bulunsun içeride. Sevindirdi beni o çocuğun. Güzel bir his. Geldi fotoğraf çekindi. Yükselirik. Lefkoşa'nın yükseklerine çıkarık. Ben ooo.
Burada yaşadığını düşün.
Oo. Arkadaşlar ben bir tık korkarım yüksekten. O kadar korkunç değil be. Bu da hızlanmaz değil. Mesela ben hiç mutlu değilim buna bindim diye. Gerçekten hiç mutlu değilim. Tırsarım ama yani diğerlerinin korkusu güzel. Bu yok ya yani paramı geri istiyorum. Uyumazdım be abi. Restoranta bak. En üst katı restoranttır bu binanın. Oo güzel ha. Aha bizim bindiğimize üst kattan bakış. Ben hiç sevmedim. Aral dedi ki çok severmiş dönme dolabı ama ben hiç sevmedim ya. Şimdi çok eğleneceğim galiba. Ya da hiç eğlenemeyeceğim. Aynen arası yoktu. 1 saat 10 euro. Nasıl hesaplarlar mesela 1 saatin dolduğunu? Bence hesaplayamazlar. 100 numarayı aldım. Paten almayı unuttuk. Paten almadan paten kaymaya gidiyorduk. Şimdi çok fazla düşecek. Rumca çağırır. Beni kimse çıkaramaz böyle çağırırsa. Biz bir şey yaptık. Ama ben sürmeyi bilmem. Bunlar da burada dur. Ben bunları geçemem. Geçtim kendileri. Nasıl sürer ya bu insanlar? Hızlandım ama insanlara vurmamak için duvara vurdum. Buz patenine gelmek hiç mantıklı bir hareket değildi. Hadi ben gidiyorum. O da geldi. Dur oraya gidiyorum. Alışıyorum. Alıştınız, alıştınız. Olmaz değil. Ben de ha. Hadi ablacığım kendine iyi bak, görüşürüz. Oo burada bir ekip düşüş oldu. Ben de katılayım mı kendilere?
Öldürüyordu beni o adam.
Ona hiçbir şey olmaz.
Ona olmaz da bana olurdu. Yaparım ha bu sporu. Çok iyiyim be. Çok iyiyim be. Durmam gerek. Benden hızlısı yok. Çok iyiyim. Benim böyle sürmem çok tehlikeli. Ama olacak. Biri bana çarpmasa ben çarpmam bence. Allah, bir şey geliyor. <laughs> Durmadayla daha sıkıntılarım var. Bro sakın durma. <laughs> Düşmedim. Düşmedim. Ben de yaparım. <laughs> Ben de yaparım. İzle. Nasıl yedim yeni.
Dur.
Adama ben çakıldım gidip. Al götüm ağrı. Hadi Efe.
<laughs> Bu videoya başladık da dedi ki öğrendim artık, son bir tane daha çekeyim de bitsin. <laughs>
Güzel gitti onlar.
Bir de bunlara bakalım.
Bunlardan birine vurdum galiba zaten. Evet arkadaşlar, buz pateninden de şimdi çıktık. Alıştıydık, tam alıştık ama artık yorulduyduk çünkü gerçekten bir saattir kayarık. Düştük kalktık ama alıştık. Aralarda bir tane adamı temizliyordum. O beni temizledi. Bence güzeldi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.